Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte havuçlu tarçınlı kek yapıyoruz. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı toz şeker, 3 tane yumurta, 1 su bardağı rendelenmiş havuç, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu, yarım su bardağı kadar ceviz, 1 tatlı kaşığı kadar da tarçınımız var. Ben şöyle bir kalıp kullanacağım. Bunun arkasındaki çukura da muhallebi yapmak istedim. Muhallebimiz için de gerekli olan malzemelerimiz 2 su bardağı süt, 1 çay bardağından bir parmak eksik şeker, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı un ve 1 yemek kaşığı da krem şantimiz var. Şimdi kek hamurumuzu yapmakta başlayalım. Derince bir kabın içine 3 tane yumurtamızı alıyoruz. Üzerine toz şekerimizi ekliyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz. Bu arada şunu söyleyeyim. Malzemelerin oda ısısında olması önemli. Soğuk olunca daha az kabarıyor kekler. Oda ısısında olduğu zaman daha pofuduk kabarık kekler yapabilirsiniz. Şekerimiz biraz yumurtanın içinde eriyinceye kadar çırpıyoruz. Dilerseniz burada mikser de kullanabilirsiniz. Dilerseniz tel çırpıcıyla da çırpabilirsiniz. Evet, şeker ve yumurtamızı biraz çırptıktan sonra şimdi diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Bir su bardağı sütümüzü koyalım. Sıvı yağımız. Havucumuzu ekleyelim. Ceviz ve tarçınımızı da ekleyelim. Biraz karıştıralım. Şimdi unumuzu ekleyebiliriz. Unu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unu eklerken bu aşamada kabartma tozu ve vanilyayı da ekleyip onu da unla birlikte eliyorum.
Karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Ben toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Un her zaman değişkenlik gösterebilir. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre, içindeki sıvı miktarına göre birazcık değişiklik olabiliyor. Kıvamımız bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir karışım hazırlıyorum. Kalıplarımı, tepsilerimi yağlamak için. Gerçekten çok pratik oluyor. Kesinlikle yapıştırmıyor kalıba. Bunun hazırlamak için de 2-3 yemek kaşığı sıvı yağın içerisine 1 yemek kaşığı kadar un ekliyorum ve unlu yağ karışımımızı kalıbın içine döktüm. Her tarafına gelecek şekilde güzelce sürüyorum. Böyle çukurlarına tek tek sürelim ki yapışma olmasın. Şu yanlarındaki yükselti kısmına da biraz sürelim. Gerçekten bu karışımlı kekler çok güzel çıkıyor kalıplardan. Sadece bu kekte değil, dilediğiniz kekte kullanabilirsiniz bu karışımı. Kalıbımızı güzelce yağladık. Şimdi hamurumuzu kalıbımıza aktarabiliriz. 180 derece fırında yaklaşık yarım saat kadar pişireceğiz. Tabii bu pişirme süresi fırından fırına değişkenlik gösteriyor. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Kürdan batırdığımızda herhangi bir hamur görmeyene kadar pişirelim. Kekimiz pişerken biz de şimdi muhallebimizi hazırlayalım. Ben ilk önce kuru malzemeleri karıştırıyorum. Un, nişasta ve toz şekerimizi tenceremize alıp şöyle birazcık karıştıralım. Bu un ve nişastanın sütün içinde topaklanmasını azaltıyor. O yüzden ilk önce böyle bir karıştıralım. Sonrasında sütümüzü ekleyelim. Biraz karıştırdıktan sonra ocağımızı açabiliriz. Ocağın ısısı çok yüksek olmasın. Böyle sürekli karıştırarak pişirelim. Kısık ateşte kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirdim. Biraz daha devam edeceğim çünkü un kokusunun gitmesini istiyorum. 1-2 dakika daha pişirelim ve altını kapatalım.
Altını kapattıktan sonra 1-2 dakika bekledim ilk sıcaklığı çıksın diye. Şimdi krem şantimizi ekleyip karıştırabiliriz. Muhallebimiz hazır. Kekimiz pişince üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekim çok güzel pişti. Şöyle çıkıp çıkmadığını da kontrol edelim. Gayet güzel çıkıyor. Şimdi şöyle bir kaba ters çevirelim. Biraz sıcak. Gayet güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, muhallebimiz de soğudu. Kekimizin de 1-2 dakika bekledik. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi muhallebimizi üstüne dökelim. Tabi bu şart değil. Dilerseniz yapmayabilirsiniz ya da farklı bir kalıpta da yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Muhallebimizi dökelim ve güzelce yayalım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Üzerine tarçın ekliyorum. Hem lezzet vermesi açısından hem de görsel açısından. Dilerseniz ceviz de koyabilirsiniz. Bir saat dinlendirdikten sonra kesip servis edebiliriz.